Şunu da yapsam, ondan sonra şehrime şunu da yapsam, bunu da yapayım. Oo, siz mi gelmiştiniz? Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Ege Oteli'ne biraz daha, yani Ege Atası'na biraz daha şey ekleyeceğiz. Yani şehrimize ekleyeceğiz. Ben şu an onların listesini çıkarıyordum ama bugün çok işimiz var. En son bir balıkçı Hasan <laughs> açmıştık sanırım, bir de kayık yeri. Bu arada paramız bayağı bir birikmiş bizim. Bir bakalım kaç lira birikmiş. 45K birikmiş. Oo, biz bunlarla ne yapıyoruz? Eşittir 216K sana. Bunlarla ne yapsam ben? Yeni yerler açacağız arkadaşlar tabii ki de. Hadi şu bir dünyanın en gıcık golf arabasını çağıralım. Şunu sürelim bari bir. Bu arada diğer Resort Tycoon videomuzu izlemeyenler, yani diğer Ege tatili videosunu izlemeyenler izlesin mutlaka. Çok eğlenceli ve çok güzel oldu. Oyun içine balık Hasan'ı bile karıştırdık. Gelelim şöyle bir arabamızı. Bu arada arabayı düzgün sürmeyi öğrenmişim ha. Fark ettiyseniz bir de üstümü değiştirdim. Üstüme şapkamı çıkardım. Ondan sonra ayakkabıları değiştirdim. Ayakkabılar daha iyi. Şapkasız da daha iyiyim. Ve üstüme Spider-Man yerine penguş koydum. Ya bir git ya. Bir dakika arkadaşlar, ben hemen şu yeri bir yapıp geleyim. Ona kadar bay bay. Bakın arkadaşlar, hemen geldim. Gördüğünüz gibi en son penguş tişörtü almıştım diyordum. Ve buradan da bayağı bir şeyimiz birikmiştir sanırım. Değil mi? Abi bu kadar zamanda 17K mı biriktin? 18K mı biriktin? Yazıklar olsun sana. Şimdi şöyle bir gidelim. İskelememize bir şeyler kuracaktık. Biz hemen şu iskelemize koyduğumuz şeyleri kuralım. Bu neydi? Şu fishing botumuzu alalım. Bu ne? Uf, jet ski be. Bu kadar pahalı mısın? Ama ben alabilirim arkadaşlar. Ve jet ski'mizi aldık, hayırlı olsun. Uf abi, jet ski'miz oldu. Hop, sürelim bakalım. Uhu. Oley be, jet ski'm oldu. Uhu. Gidelim yine bir çılgınlık yapalım. Çıldırıyorum adeta. Dıt dıt dıt. Ama benim biraz başım döndü. Ama ben bundan nasıl ineceğim anam? Anam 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 anam.
Oğlum yardım edin. Boğuluyorum. Abi ya bu jet ski çılgın çıktı. Ama bayağı bir çılgın ama artık mesaj atmayın ama artık mesaj atmayın ya. Mesaj dediğim. Mesaj, mesaj, mesaj. Zaten geldiği gibi zaten kapatıyorum direkt. Bakalım iskelemizde başka alınacak bir şey var mı? Yok sanırım. Şunları bir geri çağıralım. Abi bir dakika, gördünüz mü gölgemi? Bakın gölgem var burada, uzaylı gibiymiş gölgem. Jetski'mizi çağıralım. Şöyle başka yerler alalım. Abi bir dakika ya, bu lambalardan geçerken. Yok artık lambanın içinden <laughs> geçiyorum. Bakalım bu ne? Boy Dream alalım. Abi bu ne? Ha şöyle şeyler aldık bu arada, akşam oluyor gibi ya. Oğlum bardak. Yolda satın aldık. Boy Dream. Boş yere bir şeyler alıyorum şu an, çok param olduğu için. Bu ne? Kargo şey mi? Kaç lira bu? 5 milyon abi. Abi yok artık ama abi. Yok artık, ben bunu nasıl alayım şimdi? Arkadaşlar bunun için bayağı bir gün, bayağı bir ay. Sanırım bunun için bir yıl falan biriktiririm ya. Abi. <laughs> Ağlamak istiyorum. Şu an ağlamak istiyorum. Neyse arkadaşlar, bir uzun zaman artık Resort Tycoon gelmeyecek. Şu an tatil adası geldiğini bir önce şükredin. Çünkü uzun zaman gelmeyecek. Neden? O gece kargo gemisinin yüzünden. Lighting, ışıklandırmaları da aldık. Sonra ne kalmıştı almadığımız? Hiçbir şey kalmamış sanırım ya. Her şeyi almışız biz. Nasıl aç gözmüşüz? Her şeyi aldık. Vallahi. Abi orada da kaldı şimdi golf arabası. Gidelim arkadaşlar otele. Kaydımız 5 dakika olmuş. Şu an şu yol açmıştık arkadaşlar sanırım, hatırlıyorsam. O yolda almadığımız bir sürü yer vardı. Ama onunla respawn. Gel bakayım golf arabam. Senle gideceğim. Dünyanın en küçük golf arabası.
Hop, bu golf arabasıyla bunların üstünden geçebiliyor mu acaba? Dur ya, geçmeye gerek kalmasın bu ne? What? Oo, iki yol aldık abi, iki yol aldık. Bir dakika. Go slant. Şöyle bu road. Abi çok güzel yerler açıyoruz abi. Çok güzel yerler açıyoruz. Hop what? Yeni yer açtık. Zıplayın Tower. Aa, bu ne ya? Güvenlik yeri sanırım. Single. Bu ne? Anam, Fun Park. Eğlenceli park diyor sanırım. Bunu da alalım. Kaset buradan para alırız. Ha ha ha. Playgrounds. Abi park açtık. Arkadaşlar yerimize gelirsiniz. Böyle güzel bir park açtık yani. Gelebilirsiniz bizim parkımıza. Ege Oteli'ne gelirsiniz. Anam abla. Abla bak buraya ben yeni açtım. Sen parasını verdin değil mi? Ha, herhalde verdin. Abi. Abi efsane. Salıncaklar malıncaklar da alırız buraya. Abimiz de gelmiş. Piloting. Oh güzel oldu ya. Işık alalım. Akşam akşam. Aa tamam. Bu ne? Ay, puding. Of çok eğlenceli. Abi çocuklar için şu an büyük zevk var. Bu şehirde yaşayanlara gelebilir. Yaşamayanlar da gelsin yer benim bu güzel otelime. Çünkü bakın bu kadar güzel bir yer var, salıncaklar. Anam. Bebekliğimi özledim. Çocuğum çünkü. Çocukken çocukluğumu özledim diyemezsin. Ben de bebekliğimi özledim. Bebekliğimde daha fazla yapıyorlardı bunları. <clears throat> Evet, şimdi geldik buraya. Şimdi gidelim diğer yola. Abi kafiye yaptım 2 dakika daha. Bak yine kafiye yaptım şimdi daha. Şöyle üst kattan gideceğim. Dünyanın en gıcık golf arabası. Şöyle. Anam, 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 anam. Allah, <laughs> ne yapıyorum ben? Bu ne? Bayrağı da alalım şöyle. Amansız bir yere 10.000 lira verdik. Parking lot. Şöyle bir tane daha park alanı yaptık. Bir tane daha yaptık. Buraya ne yapıyoruz buraya şimdi? Lighting alalım. Abi kafam sıkıştı. Heh, tamam. Tires. Walls. Door. Aa! Havalimanı yaptık. Havalimanı yaptık. Havalimanı yaptık. Para buradan da birikiyor. 67K birikmiş. 74. Şşt. Oğlum. Dur ben buna bir isim vereyim. Ne olsun? Şşt. Ne olsun ya? Eymen olsun bunun adı. Ya da Berk olsun ya. Berk daha iyi. Şşt. Oğlum Berk.
Berk, hazırladın değil mi çantaları, bütün bavulları? Bu akşam çok ünlü konuklar gelecek bize. Git. Heh. Front desk. Böyle deskler de alalım. Bir tane de hanımefendi geldi. Bu hanımefendiye de bir isim verelim. Bunun adı da Sude olsun. Walls. Böyle bir tane daha kapatalım bunu. Golden aldık abi, altın. Anam. Altın. Bu <laughs> bavulları atıyor bu ya. Abi bavul atıyor. Nasıl makine bu? Abi nasıl makine ya? Bu bavulları atıyor. Ya bavul kaldı burada. Bir şey diyeceğim, bavul kaldı. Bir şey diyebilir miyim? Burada bavul kaldı. Neyse, beni dinleyen hiç kimse yok ya. Şöyle alalım bunları. Bu vals alalım. Onu da alalım. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Şöyle ışık da alalım. Hollywood da alalım. Abi bir sürü yer açtık ya. Alamıyoruz. Abi ne güzel alan yaptık ya. Bak videonun başlığını şu an ayarlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Ben o sırada neler gelmiş bakayım. Abi ama şöyle baktığınızda çok güzel durmuyor mu ya? Dur. Bir dakika. Şöyle bir gel gel. Hadi videonun başlığı. Geldi mi? Ayarlandı değil mi? İnşallah. Kaç para birikmiş? 26K. Şu an bize yeterli. Ama uçağı alacağız. Uçak çok pahalıdır abi ya. Abi uçak pahalı ya. Uçak çok pahalıdır şu an. Ben ona korkuyorum. Uçak pahalı olmasın inşallah ya. Baksana arkadaşlar, airportumuza bak. Airport, airport, bir de airport. Oh, ben bir gideyim Ege Oteli'ne bakayım ya. Ege R G Z C O tropikal alanına. Değil mi? Gel bakalım en gıcık olduğum arabalardan biri olan golf arabası. Golf bu arada arkadaşlar, golf oynamasını seviyor musunuz? Açıkçası ben seviyorum ya. Golf oynamışlığım var çok. Bu arada yol almışız. Bir yola neler yapacağız? Bir ona gidip bakayım. Kararımı değiştirmiştim de. Bir bakalım neler almışız biz bu yola. İş arıyorum. İşte Ege Oteli. İşte cesaret. Bir dakika. Orada bir kırmızı bir şey mi yandı? Aynen. Yapacağımızda çok yol var. Çok. Bir daha mı yol istiyorsun yoksa? Bak isteme. Yok, expert island istiyor. Ben ne istediğini anlamadım ama. Neyse. Set ya, daha hızlı gidemiyor musun ya? Bana daha hızlı bir şey lazım, böyle Ferrari gibi.
Neyse gidelim bakalım paramız birikmiş mi? Bana para ver, bana para ver diyorum havalimanına. Bir gideyim Ege Oteli'ne ya. Ege Oteli'ni özlemiştik. Kaç kaç gündür Ege Oteli'ne gitmiyorum. Hop, araba kaydırağı yaptım bu arada buraya. Anam anam, ama bu araba kaydırağı hiç güzel değil ama. Bu araba kaydırağı. Tamam, sizi kırmıyorum. Hadi böyle bir araba kaydırağı yaptım. Bu arada arkadaşlar şu an şehrim çok güzel, parasını alırım ha, bir 1000 milyon lira falan. Bu havalimanının uçağı da efsane, süper süper. Hop, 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 hop. Ege Oteli kaç lira biriktin? 37K mı? Neyse gidelim şimdi, tekrar gidelim. Zaten havalimanına gidene kadar biraz daha para birikir. Drive. Golf Drive. Golf Drive. Golf Drive. Ha. Anladım anladım anladım. Çılgın. Çılgın golf arabası geliyor. Açılın. Dıt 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 dıt. Tıt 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 tıt. Bakın burada karşıda işte parkımız var. Sonra da havalimanımız var kardeşim. Daha fazla yer yapacağız. Bu serinin çok fazla olacak abi. Ben bununla gitmem ya. Düşüyor ikide bir. Airport uçağımıza binelim hemen. Airport. Airport ya. Arkadaşlar airport nedir ya? Aa, bir dakika. Havalimanı demek zaten, anlamıyor muyuz burada? Neyse çok saçma abi. Çok saçma abi. Buradan kaç lira birikmiş? 51 oldu. Biraz daha birik. Para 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 para. Dur bir daha para alalım. Evet, tamam, içimizde kalmasın. Bir daha alalım ya içimizde. Bir daha alalım içimizde. Neyse ya, bu kadar yeterli zaten. Çok aman aman. Of. Abi çok güzelsin ha. Hiç kimse geçmiyor ne? Airport. Yer 2. Alındı. Tickets'ın. Abi bu kadar yere bunu mu alınır? Şimdi buradan dışarı çıkacaksın. Bu kadar para mı verilir? Ya komik şey seni ya. Burada da. Abi. Lighting bile alamıyorum artık. Beni nasıl gıcık ettiysen. Neyse arkadaşlar. Bugün aman aman bir şey yapamadım ama size de iyi eğlenceler. 11K birikmiş. Dur ya, şu havalimanını bitirelim. Uçağı, yani uçağı almayabilirim. Uçağı bir sonraki bölümde alabilirim muhtemelen. Çünkü uçak bayağı bir para ister zaten. Dur şu havalimanını bitirelim ya. What think havalimanı? <laughs> Neyse biz bitirmeyelim en iyisi. Arkadaşlar görüşürüz. Bugün de havalimanı yaptık. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.